Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yani biliyorsanız, bilmiyorsanız ya böyle karakterler var, sezonlar var. Öyle yani böyle karakter çıkarıyorsunuz. Kupası yükselince karakterin e, rütbesine göre adamlar geliyor. Mesela beş yüz rütbede beş yüz rütbeli adamlar, e, yani rütbene göre adamlar geliyor. Mesela merhaba. <laughs> Yalnız beni salmayacaklar. Sadece basıyor. Yapabilirim yani. Lan sen de bir bir sen de bir. Ya Jesse bir git ya. Ya şu Jesse'yi var ya, sinir oluyorum artık. Oo. Koyayım seni. Seni al. Ya benimle ne takıntın var? Orospu'nun çocuğu. Orospu çocuğu. Ama Jesse alanda bekliyor orospu çocuğu. Gel P U B G'ye de bir anasını sikeyim senin. Gel P U B G'ye de bir arenada ağzını burnunu kırayım senin gel. Tavalayayım seni bir gel. Gerizekalı gerizekalı emoji basıyorsunuz anca. Malsınız oğlum siz ya. Kodum botları. İkiz kolay kolay öldürüp de o emoji basma bir de ya. Gerizekalı. Git sen de Brock ya. Bak öldürürüm şimdi bak. Ben kaç tane Brock öldürdüm bu karakteri. Sen kaşın. Bir dibime gelsene ya. Diyor. Çıldıracağım ama ya. Ne oldu? Fake. Beni salın artık artık. Abi beni salın artık. Niye beni salmıyorsunuz lan? Dur. Eski taktik var ya, Tom Jerry düzelir. Onun sayesinde ne çıkardım? Hala işe yarıyor. Ya senin anan. Siktir. Ya abi küfür etmek istemiyorum da küfür ettirecek adamlar ya.
Oh no, you didn't.
Gerizekalı.
Have a bliss ball. Keep it frosty.
Git.
You're on thin ice, my friend. Keep it frosty. Feel the freeze.
Adamın bilgisayar mı doldu? Ya. Arkadaşlar. Ben bu Lou'yu nasıl kasacağım arkadaşlar? Bir taktik verin şu Lou'ya. Arkadaşım ben oynayamadım bu Lou'yla. Az önceki adam yüzünden o kadar vakit kaybettik ki. Oyun yük... Abi bak bu karakter çok güçlü aslında biliyor musun? Bak. Adama bak. Adamı donma hasar verdiği zaman mükemmel iyi. Hüp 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 diye. Abi mükemmel iyisin ya.
Somebody call for Keep it frosty.
Surge'ün lafını kestik. Lafını kestik Surge'ün. Hmm. Oha. Bu ne lan? Senin üstüne atladı adam. Oha daha sekiz kişi var. Hı hı. Lütfen gelme. Gelme sinirim bozuldu. Gelme. Gelme bana gelme.
Keep it frosty. Have a bliss ball. Keep it frosty.
Biliyorsun yanıma gel.
Abi şu Lou'nun aksesuarına basmak istemiyorum artık. Bıktım artık şu Lou'nun aksesuarından ya. Ya siz bıktınız mı bu Lou'nun aksesuarından? Ya çok kötü abi, duruyor yerinde sadece karakter. Başlarım oyunu. Hadi kasa açalım bari. Kasa mı var? Aha kasa. Ya bir de efsane çıktı bu video. Liderlik tablosuna bakacağım. Bu arada liderlik tablosuna bakıyorum. Şimdi liderlik tablosuna baktığımız zaman elli beş. Bakın yalan söylemiyorum. Ezan okunuyor şu an. Tamam mı? Bak ezan okunuyor. Tamam mı? Ben yalan söylemiyorum. seksen altıdaydım. Abi seksen altıdaydım ya. Bizde yalan yok arkadaşlar. elli beşteyim aga. elli beşteyim. Abi. Geçecek adamlar. Bunları geçeyim mi? Dur, dur, değişir. Dur. on kupa alırsam bu adamların hepsi benim. Yani geçiyorum. Hepsini geçeceğim, hepsini. on kupa daha alırsam geçiyorum hepsini. Easy win yani.
Try a bliss ball, y'all. Oh my days! Have a bliss ball!
Ha, Lou daha iyiymiş değil mi Gale'den? Ne oldu? Gale'la Lou'yu kapıştırdık. Lou yener bu arada. Gale kazanıyor da Lou yener ya. Ya benim tercihim Lou arkadaşlar. Lou'nun bir dondurma şeyi var. O iyi. Ha. Hayır ya. Şu yeni aksör var ya.
Oha, Surge'e bak. Nereden atladı gördünüz mü? Surge'ün yeni özelliği o. Surge'ün yeni özelliği şey. Bir yere geliyor, ulti bastığı zaman bir yere atlayabiliyor. O çok iyi. Adamlar yapmış ya. Ama yedi level'da alınıyor. İyi ya. Sonra gerek kalmadı. Ben niye aksesuar aldım lan o zaman? Şu maçı kazanırsam kaçıncı olurum ki? Acaba kaçıncı olurum gerçekten onu merak ediyorum. <laughs> Frank'e bak. Direkt yanına. Hadi görüşürüz. Frank Bey. <laughs> Frank'i nasıl aldık yalnız? Ulti de basamadı ha. Nerf yersin bu arada. O iyi nerf yersin. İyi nerf yiyebilir. Hemen ulti bas zaten. Arım. Şerefsiz. Hemen ulti bas. Zaten hemen. Hemen ulti basman lazım zaten. Ultin olmasa zaten kötü bir adamsın da. Millet lazeri kırk dört elli altı kırk dörde gelmişiz. Birinci olur mu ki ya? Ya bu sezon birinci olmaya çalışacağım yani. Bunlar zorlaşıyor da. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda e, Lou'nun e, sıralamasını yükselttik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.